Selamlar, ben Semih. Şu anda dünyada 25. sıradayız. Hatırlıyorsanız dünkü videoda dünyada 10. olup bırakmıştık. Ama kupamız aynı kalsa da insanlar sürekli kastığı için biraz sıralamada gerilemişiz. Bugün onu toparlayacağız. Hatta daha iyisini yapabilirsek daha iyisi için kasacağım. Bakalım neler başımıza gelecek. Bu arada ufak bir duyurum var. Benim aslında bir yan kanalım var. Çok fazla insan bilmiyor. Ve o yüzden insanlar yorum yazıyor. Semih artık şu kanalı tanıt diye. O zaman tanıtımını yapayım. Kanalın ismi Semih Kaya. CRL izleme gibi güzel serilerimiz var orada. Aşağıda yorumlarda sabitliyorum kanalı. Bakalım bugün ne yapacağız? Açıkçası dünya sıralamasında fazla bir fark yok. Maçları kazanırsak çok rahat ilk olan tekrardan kasarız. Hadi bakalım başlayalım. Alman oyuncu Yonah var karşımızda. Hazır videonun başındayız. Maçın da başındayız. Bir şeyler anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz biz küreselde 5 yıldır falan hep aynı oyuncular olarak oynuyoruz. Yani genelde isimler değişmiyor. Bu yüzden beraber büyüdük biz. Yani küresel oyuncular olarak beraber büyümüşüz gibi hissiyat var. Mesela ben Yonah'la yıllar önce kavga etmiştim ama neden kavga ettiğimizi bile hatırlamıyorum. Ve şu anda aramız iyi mesela. Toplayıcı atmasını bekliyordum ama toplayıcı herhalde eline gelmedi. Mesela ben Surgical Goblin diye bir adam vardı. Hala da var. Onu izleyerek oyunu öğrenmiştim. Ve sonradan onunla yemek yeme fırsatım oldu. Hatta o kadar büyüdük ki beraber adam baba oldu. <laughs> Evet. Toplayıcı atması barizdi. Ben de diyorum niye atmıyor? Şimdi rakibimiz Yonah. Dev oynuyor. En iyi desteği kullanıyor şu an metadaki. Nasıl oynamamız lazım? Yani iyi defans yaparsak bu maçı yeneriz. Sadece böyle dikkatin dağılmadan böyle en iyi defansı yapman lazım. Şövalye atalım. Şövalye canı fazla ya. Diğer kartlarımızı tanklıyor. Şimdi Tesla dikmeden savunmaya çalışacağım. Küçük Prens'le savunacağım. Çünkü zaten 1x'teyiz. İksir karında da değil. Hani maksimum nasıl saldırabilir ki bana? Evet, kartlarımızla savunalım.
What up? Future King over here.
Çok klas bir varili. Yalnız çok fena kartlarımız birikti şu an. Okları da yanlış attı. Bu maçın burada bitmesi lazım. Son x'ini attı şu an. Maç tek atakta şahmatla bitti. Ben o zaman sizi fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. İlk maçımız galibiyet. Bakalım diğer maçlarda ne yapacağız. Hadi diğer maça geçelim. Vay Morten. Yalnız görmedim zannetmesin. Saatlerdir bizim yaptığımız bu desteğiyle kasıyor. Yani bizim destemizi almış, onunla kasıyor. Demek ki güzel deste yapmışız. Var ya, metaya bir deste sokabilirsem başarı yani. Düşünsenize sizin yaptığınız desteği tüm dünya kullanıyor.
Don't call me a princess.
İskeletlerle varili gördüm. Hani %100 eminim artık bizim destemizi kullandığını hala. Bu arada Morten bunu gizlemiyor. Sürekli dile getiriyor. Mezarlıktan nefret eder. Hadi bakalım bu maçı yenelim. Önden Tesla diktim çünkü tankların erimesini istiyorum. Köprü tankları geçirmezse mezarlık iş yapamaz zaten.
Herhalde Tesla'mızdan rahatsız oldu. Kuşumu köşeden bıraktım çünkü iksirimiz dolu beklemek istemedim. Ki kuşumuzun çalışacağını düşünmüyorum bu arada. Bakın bu çok tartışmalı bir hamle ama burada gidip zehir atacağım. Neden biliyor musunuz? Burada fazla büyü atan kazanacak muhtemelen bu eşleşmede. Yani bayağı yakın bitecektir. O yüzden de başta zehir atan bence bir avantaj elde eder. Mezarlık gelirse küçük prens atarız.
You're so dull.
Evet, zaten mezarlık atamıyor. Çünkü 1x'te mezarlık atmak büyük bir sorumluluk. Madem atamıyor ben de kafama göre zehir atarım. Bence doğru bir mantık bu arada, tartışılır tabi. Tesla'mızı dikelim, erkenden tankların ölmesi lazım. Mezarlık atarsa buradan küçük prens atarsanız neredeyse mezarlık hiç vurmuyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Küçük prens kule hiç vurdurmuyor. Şövalye atacağım çünkü mezarlık 5 iksir ve 3 iksirle onu yiyip atak yapıyoruz. İnanılmaz bir karımız var. Yok, daha çok zorlamıyorum. Daha iyisi için sonra geliriz. Umarım o şövalye hiç vurmaz. Oh, çok iyi. Bu arada arkadaşlar benim o attığım zehir size mantıklı geldi mi? Yani düşünün şöyle. Adam mezarlık attı, hiç vuramadı neredeyse. Ben zehir attım, 300 vurdum kulesine. Tabi zamandan zamana doğru hamle değişir ama bence o baştaki zehir gerekliydi. Bak Mortem de atmaya çalışıyor kapatmak için farkı. Hadi bakalım, madem zehri kullandı o yönden arkadan çıkabiliriz. Kart biriktirebiliriz. Mezarlık varil atalım çünkü bir iki tane iskelet vursa bile şu an kârdır. Hatta zehir de atacağım. Amacım kesinlikle mezarlığı vurdurmak değil ama zehirle vurmak. Bakalım mezarlık vuracak mı?
Future king over here. Swipey swipey.
Mezarlık o kadar nerf yedi ki vuramıyor yani kart. Neyse geriye düştük, bizim atak yapmamız lazım. Şu an klandan da baya bir destek var bize, 10 kişi izliyor maçı. Güzel, burada zehir atacağım. En çok zehir atan kazanacak gibi gözüküyor çünkü mezarlıklarımız vurmuyor.
Bold and bashful.
Bir iki tane vursa benim için yeterli. Çok iyi vurduk bu arada. Bayağı bir öne geçmiş olduk.
What up? Future King over here.
Havaya zehir attı. Ama insanlık hali. Gerçekten şaka gibi ya. Mezarlığı hiç vuramadı. Ama dikkatli olalım. Bir üzerimize mezarlık yığılırsa inceldiği yerden kopar maç. Evrimi Tesla orayı bir dağıtır. Mezarlıklara saldıralım bu arada. Bir iki tane vursak yine iyice öne geçeriz. Köprüden basmaya devam. Bıçağı yok. İksiri az.
Really, numbskulls. Excuse me.
Şu an kulesi baya baya indi. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama ben bir tane sadece iskeletin vurduğunu gördüm kulemize. Hadi bakalım, bunu savunursak kazanacağız.
Bold and bashful. Oh,
Küçük Prens hile ya. Yani mezarlığa Küçük Prens atıyorum, özelliğimi basıyorum. Hiçbir şey yapamıyor. İnanılmaz bir maçtı arkadaşlar. Şimdi son bir maç daha oynayalım. O maçı yenersek videonun hedefine dünyada ilk 10'a girmiş oluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Vay be, bayağı yukarıdan verdi adam bu arada. Ya zaten bayağı yukarıda olduğumuz için hani fazla bir insan yok yukarımızda. Nadir insanlardan bir tanesi. Bol şans diyelim, hadi bakalım. Morty'nin takım arkadaşı bu arada XOP'sem SK Gaming'de oynuyorlar. Bol şans diyorum ama hiç tepki vermiyorlar. Belki emojiler kapalıdır gerçi. Hadi bakalım. Bu arada SK Gaming dünyanın en büyük e-spor takımlarından bir tanesi bilirsiniz. Ve bu videodaki bütün karşılaştığımız adamlar Almandı. Tesadüf mü bilmiyorum. Bu arada dünya sıralamasında ilk 10'da 5 tane Alman var diye biliyorum. Clash Royale'de zehir gibiler. Adam toplayıcı attı ama bizim elimizde zehir yok. Mecbur desteği çevirmek için iksir kullanmak zorundayım. Ve bu iş iyi olmadı. Adam birazdan saldıracak ve biz zarara girmiş olduk o vali yüzünden. İyi bari dev atmadığına şaşırdım. Devde atar çıkmasını beklerdim. Herhalde desteği çevirip yeni bir toplayıcı atmak istiyor. Yo, saldırıyor. Saldıracaksa neden havaya bombacı ve çarpma attı onu anlamadım. Yani herhalde şu an aklıma gelmeyen bir şey biliyordur çünkü bu adam acayip yüksekti bu desteğe. Herhalde evrimi bombacı çevirmeye çalışıyordu. Değil mi?
doing it for the fam. Doing it for the
Yine Tesla dikmeden erkenden savunuyorum devi. Hani 1x'te ne kadar büyük bir atak yapabilir ki diye düşünüyorum. Zaten ilk maçı da öyle yenmiştik. Yona'ya karşı.
Just sharpening my knife.
En iyisi yere atalım. Bir böyle içimden mezarlıkta saldırmak geldi ama genelde o anlık heveslerle maçı kaybediyoruz zaten.
For it.
Özellik bastım çünkü iksir az. Son iksirlerle gecesini attı. Mezarlığımızı atalım o yüzden, bıçağı da yok.
Sağlam sağlam vurduk.
Excuse me, don't you know who I am?
Hani o kadar güzel vurduk ki bu hasar bana maç sonuna kadar muhtemelen yetecek. Özellik basacak mı bakalım. Şövalyemi saklıyorum. İskeletle idare edeceğim. Yine iyi iksir kazandık. Ben bundan sonra defansa yatıyorum arkadaşlar. Yani o vurduğum mezarlık, o doğru zamanda attığımız mezarlık bana yeter. Şimdi öyle bir Tesla atacağım ki adam asla defansım geçemeyecek. Saldırma gibi derdim de yok artık. Rahatım. Yalnız tek problem o evrimli bombacıyı yememek lazım.
What up? Future King over here.
Şövalyeyi erkenden bırakalım ki erkenden devi eritmeye başlasın.
Excuse me, don't you know who I am?
Çok iyi. Hala hasar almadan oynuyoruz.
Numbskulls.
O toplayıcıya zehir atmayacağım çünkü kendime zarar vermiş olurum. Zaten zarardayım, bir de toplayıcıya zehir atarsam daha çok zarara geçiyorum. Güzel. Evrim bombacısını çıkartması bu arada çok işime geldi. Şu an çok rahatladım. Hatta ve hatta ana kulemizi açalım. Mükemmel. Orası kalabalık olmuş. Zehir atmak lazım. Varille gece atısının işini bitirelim.
Excuse me, don't you know who I am?
Şu an saldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama saldırmama gerek yok arkadaşlar. Tesla çevirmek için erkenden bir Tesla attım.
Don't call me princess. Excuse me, don't you know who I am?
İki toplayıcı yanına gelmiş. Bunu da atarım artık bu zehri de. Kazanmaya çok yakınız arkadaşlar. Ve çok fena kupa alacağız bu adamdan.
<laughs> Kneel, numbskulls. Excuse me, don't you know who I am?
Yani defansımız bence 100 üzerinden 99. Destenin defansı yani. Morte'nin desteği çalmasına şaşırmamalı değil mi? Harika deste yapmışız arkadaşlar. Ve kendi destenizi de kasınca daha da bir tatlı geliyor değil mi? Size de öyle bir hissiyat vardır.
Kneel, numbskulls.
Maçın başında vurduğumuz doğru mezarlıkla maçın sonuna kadar defans yaptık. Ve çok fena kupa alacağız arkadaşlar. Aman diyeyim o bombacı vurmasın.
Oh, sonunda o bombacıdan biraz tırstım, yalan söylemeyeceğim ama çok temiz galibiyetti. Bakalım kaç kupa alacağız ve dünyada kaçıncı olacağız. Bu arada son zamanlarda çok fazla kupa videosu geliyor. Hani devam etmek istiyorum ama böyle olağanüstü bir like gelirse sürekli devam etmeyi planım var arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve bakalım 35 kupa aldık. Dünyada kaçıncı olacağız? Maçları da peş peşe yaptığımızı şöyle göstereyim. 3 maç oldu ama güzel maçlar oldu arkadaşlar. Hedefimize ulaştık. Şu an dünyada ilk 10'a girmemiz lazım. 7.yiz. Direkt dünyada 7.yiz arkadaşlar. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buradan yan kanaldaki crl serisini izleyebilirsiniz. CRL'i beraber yorumluyoruz. En üst düzey maçları izliyoruz. Yan kanalım dediğim gibi yorumlarda sabitlidir. Kendinize iyi bakın. Yarın 17'de tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.